Merhaba arkadaşlar. Bugün evimize iki yeni canlı katılıyor. Biz bunun için çok heyecanlıyız. Onun hemen gittik talışını ayarladık. Hemen çok güzel şöyle bal kabaklı, yulaflı, çekirdekli güzel bir mamasını ayarladık. Ve tabii ki evini ayarladık. Ben şimdi soruyorum size. Biz acaba hangi hayvan almış olabiliriz? <laughs> Hemen zaten tahminler yapıldı. Biz iki tane hamster aldık. Bir tanesinin adını Fıstık koyabildik. Ama acaba diğerinin adı ne olsun? Siz de yorumlara yazın, açığız fikirlere. Şu şekilde şimdi başlıyoruz. Fıstık şimdi buradan girdiğinde çok eğlenceli bir şekilde üst kata çıkabiliyor. İki katlı bir ev aldık Fıstık için. Şuradan da bir çıkışı var ve çok tatlı. Bununla birlikte evin içinde gezebilecekmiş arkadaşlar şu şekilde. Bunun için de heyecanlıyız bu arada. Bakalım gelsinler mi? Gelsinler bence. Ve şimdi onlarla tanışma vakti. Size merhaba Fıstık. Senin adın ne olacak acaba? Gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım siz yaramazsın sen biraz. Evet. Bakın hemen nasıl saldırıyor mamaya. Aslında karnın tok senin, ne yapıyorsun sen? Uzaktan çekeyim size şunu şu şekilde. Seslerini duyuyor musunuz? Birazcık daha yakınlaşacağım sizin için. Sesleri çok güzel. Sizin için tabii ki burası yepyeni bir ev. Gerçekten bambaşka bir dünyaya hoş geldiniz. Bakalım tanımaya çalışıyorsunuz. Bunun farkındayım. Her şeyi kurcalıyorsunuz, talaşlı kurcalıyorsunuz. Ne arıyorsun sen orada? Ah, mamanı bile dağıttın sen. Çok sevimlisin ama sen. Bakalım evinizde ne hareketler yapacaksınız? Heyecanla bekliyorum. Ah, çıkamadın. Bakalım sen çıkabilecek misin? Seni de bekleyeceğim. Bakalım çıkabilecek misin?
Hadi bakalım, kocaman evinizde tanışma vakti artık sizin için. Yeni evinizde ilk dakikalarınız. Memnun musunuz? Burası nasıl geldi size? Gayet kocaman bir ev gibi geldi değil mi? Daha üst katları keşfedeceksiniz. Ama şimdi herhalde orayı dağıtmakla meşgulsün. Sen gerçekten çok yaramazsın. Bu ne hal? Devamlı orayı dağıtıyorsun. Bak. Arkadaşın yukarıları keşfetmeye başladı bile. Bakalım burayı en kısa zamanda keşfeden hanginiz olacaksınız? Bakalım o çarkı hanginiz keşfedeceksiniz? Bir tane kaçak var. Hemen içeri gir. Bir tane kaçak var derken tam da içeri girdin. Sen gerçekten kaçaksın ya. Bakacağım şimdi sana. Heh, bir tane daha geliyor. Bir tane daha kaçağımız geliyor. Hadi keşfedin artık şu çarkları. Onun için çok heyecanlıyım. Gerçekten ne yapacaksınız? Nasıl tepki vereceksiniz? Ah, sen ne yapıyorsun? Kayboldun gittin. <laughs> Bunların aralarında tamamen kayboldun ve gittin. Hadi bakalım şimdi ne yapacağız seninle? Şimdi sizin üst katı keşfetmeniz için harika bir şey yapıp hemen geldim. Şuradaki boruyu indirdim sizin için. Bence üst katı keşfe keşfetme saati geldi. Hadi bakalım. Önce hanginiz çıkacaksınız? Gerçekten merak ediyorum. Önce sen mi çıkacaksın, sen mi? <laughs> Sanki sen çıkacak gibisin. Hep bir tırmanma peşindesin. Bakalım bir çarka. Çarkın içine kim girecek? Birbirinizle oynamayın. Girin artık şuraya. <laughs> Neredesin? Kayboldun. Evet, en çok tırmanan sensin. Kesinlikle üst kata sen çıkmalısın. Kesinlikle. Keşfetmeye çalıştığının farkındayım. Sen yine kaçmaya mı çalışacaksın acaba? <laughs> Harika, harika. Keşfediyorsun. Evinin keyfine işte böyle varacaksın. Başlıyor eğlence. Ah. Birazcık yorgun musun sen? Miskin misin acaba sen? Hı? Birazcık zor mu geliyor sana acaba hareket etmek? Hadi bakalım. Sen de deneyeceğim şansımı. Hadi, hadi, hadi. Çok tatlısın hadi. Siz keşfetmeye çalışıyorsunuz daha tabii ki ben sizi de anlıyorum. Gerçekten anlıyorum.
Bu nasıl hareket ama ya? Sen nereye tırmanıyorsun o şekilde? Heh? Senin karnın birazcık acıkmış mı acaba? Merhaba. Merhaba tatlım. Önce koklaman lazım, doğru. Güzelce burayı tanıman lazım. Güzelce keşfetmen lazım buraları. Hadi geç bakalım talaşların arasına. Az önce ne güzel talaşların içinde yüzüyordun resmen. Tekrardan yüzmeni istiyorum. Sen tırmanıyorsun. Sen gerçekten güçlüsün. Ama bu, bu gerçekten. Sen ne yapıyorsun? Uyu bari bir de. Yepyeni bir yere geldin. Yepyeni bir dünya, yepyeni bir ev. Şu üst kata ilk hanginiz çıkacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Hanginiz çıkacaksınız acaba? Ha, yemeye başladın mı onu? Hadi gene gir talaşların arasına. Hadi bekliyorum seni. Hadi gir gir gir. Talaşların arasına gir. Ama girmiyorsun. Sen yakından çok mu tatlısın acaba? Hı? Yakından çok mu şekersin acaba? Bakalım. Bakalım buradan bir çekelim bakalım. Merhaba. Üst katı keşfedecek hangisiniz acaba? Hanginiz üst katı keşfedecek? Gerçekten merak ediyorum şu anda. Gerçekten üst katı kim keşfedecek? Afiyet olsun. Afiyet olsun. İşte bu. Bu en sevdiğim hareketiniz gerçekten. <laughs> Daha bugün geldiniz ama ben bu hareketi gerçekten çok sevdim. Cidden çok sevimli bir hareket. Çok eğleniyor gibisiniz gerçekten. Bizi de çok eğlendiriyorsunuz ama şu çarkı bulabilecek misin acaba? Bakar mısınız? <laughs> Şu gömülmeye bakar mısın? Sen ne yapıyorsun acaba? Bu ne ya? Sen, sen, sen ne hareketler biliyorsun ya? Sen nereye kayboldun? Acaba neredesin? Arkadaymışsın sen.
Yok. Fıstık şu anda yok. Fıstığı bulabilen var mı? <laughs> İşte buradaymış. Seninle saklambaç oynuyormuş gibi hissettim Fıstık, biliyor musun? Gerçekten tam bir saklambaç oynuyormuşuz gibi şu anda. Nerede Fıstık? Hani Fıstık? Ah, buradaymış Fıstık. Hadi bir daha saklanalım. Saklanacak mıyız bir daha? <laughs> Öyle her zaman olmaz mı dedin sanki? Onun gibi bakıyorsun. Sen de çarkı bir keşfedeceksin ama çarkın dışından keşfetmeye çalışıyorsun. O yüzden bir şey diyemiyorum şu anda sana. Sen oralarda takıl. Sen oralarda uyu bari, uyu. <laughs> Biz Fıstık'la hareketler peşindeyiz. Fıstık. Gir bakalım içine. Hadi talaşın içine gir bakalım. Tekrardan. Harikasın. Aa. Ne yapıyorsunuz? Kavga etmeyin. Kavga etmeyin. Gelin buraya. Gelir misin bu tarafa doğru artık? Heh, çarkı çevirmeye başladım bile, farkında mısın? Aşağıda oynarken çarkı çeviriyorsun üstte yanlışlıkla. Hı, al sana işte. Tek başıma mı toparlayacağım ben buraları? Gel bana yardım et dedim resmen. Haklısın Fıstık ya. Her şeyde yalnız kalıyorsun. Ne güzel yiyorsun Fıstık sen. Afiyet olsun. Yeni evinizi sevdiyseniz gerçekten çok mutluyum ben. Uhu, Fıstık gene yukarılara çıkmanın peşinde. Ya senin adın ne olacak acaba? Gerçekten o kadar çok merak ediyorum ki adına ne diyeceğiz acaba senin? <laughs> Üst kata çıkan yok hala yalnız. Gerçekten haydi. Ben onun için heyecanlıyım. Hala üst kata biriniz bile çıkmadı yalnız. Durun bakalım. Bayağı üste kadar çıkabiliyorsun aslında Fıstıkçım. Gerçekten. Bu kadar çıkıp da üst kata çıkmamam beni birazcık üzüyor. Hadi artık keşfet. Neyi keşfettin sen orada? Hayır hayır, orası değil ya. Sen gelip buradan çıkacaksın. Bakın size kapı yaptım, yol yaptım. Gelin artık bu tarafa doğru. Haydi zıpla oradan. Harikasın vallahi Fıstık, efsanesin. Fıstık sen oldun. Ama bu uyuyan kişi nerede?
Neredesin sen? Sen gerçekten uyuyorsun. <laughs> Ya gerçekten uykucu musun sen? Yepyeni bir yerdesin, yepyeni bir evdesin. Keşfetsene önce sen. Gel bakalım sana bir bakalım. Saklambaç oynuyorsun, anladım. Seni de ebeledim. Hadi sen de çık artık. İkiniz de oynamak istiyorum ben. Tek fıstıklı olmaz. Fıstık. Tatlım. Saklambaç oynayalım mı? Hadi gir. Gir altında saklambaç oynayalım seninle. Nasıl? Kaçış planı mı? Hayır, kaçış planı yapamazsın. Buna ben izin veremem. Ama üst kata gerçekten çıkmanı çok istiyorum Fıstık. Çünkü o kadar enerjiksin ki. Yani bu kadar enerjiyi üst katı keşfetmemiz lazımdı bizim seninle. Bir kere şu çarka bir kere bin. Haydi. Gel bakalım fıstığım. Fıstık. Hı, al işte. Al işte. Üst kata çıksan ne kadar eğleneceksin. Hiç farkında değilsin. Alt katta mahvoldun resmen. Sanki giriyor gibisin ama <laughs> tam yanından bir daha çıkıyorsun Fıstık gerçekten. Yeni yerini sevdin mi Fıstık? Boş ver sen o yorgunu. O uykucu orada yatsın uyusun. Gel sen benimle konuş. Gel biz bir şeyler yapalım seninle. Ne güzel uyuyan şeyi uyandırdın. Gerçekten uyandırdın. Uyandırma dedim sana. Gelecektin buraya mis gibi. Gel burada oyun oynayalım. Hadi ben seni çağırayım. Fıstık. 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 Arkadaşını uyandıramayınca kendin mi çıkma kararı aldın? Bence çok güzel bir karar aldın. Çünkü o uyanmıyor. Bu arada bence onun adı Miskin olabilir mi? Sizin başka bir seçeneğiniz var mı? Fikriniz var mı? Bilmiyorum ama tam bir miskin. Gerçekten ya uykucu olur ya miskin zaten. Eee Fıstığım? Tam çok güzel çıkıyordun. Beni heyecanlandırmıştın. Bir şeyler yapmıştın orada. Neden geri iniyorsun? Heh, harika. İşte üst katı keşfedebilmen için inanılmaz bir fırsat var önünde. Bunu değerlendir artık. Ama geri geri mi çıkıyorsun? Ne? Sen ciddi misin? Ben seni normal çıkacaksın sanmıştım. Şu anda geri geri çıkman çok komik.
Haydi Fıstık. Üst katta da çok güzel oyuncaklarım var. Ya bir eve geldiğinde her yerini incelemez misin Fıstık? Bu ev iki katlı, farkında mısın? Heh, üst katında da bir şeyler var işte. <laughs> Oturup dinlen birazcık istersen, sonra devam edelim. Hadi. Fıstığım. Fıstık ne oldu sana? E o kadar talaşın içinde saklambaç oynarsan olacağı buydu zaten. O kadar çok mahvettin ki her yerini şu anda. Kaşınıyorsun ve kendini temizliyorsun, anladım. Ama bak üst katta nelerin var. Oyuncak çarkın var. Çok eğlenceli burası. Bak bir üst kata da çıkabiliyorsun daha. Hadi Fıstık geri çıkalım. Harikasın. Keşfet. Üst katı keşfet. Fıstık üst katı keşfet. Hadi fıstığım. Fıstık çok tatlısın. O kadar kararsızlığın belli oluyor ki gerçekten suratından. Hani yukarı mı çıksam acaba, aşağı mı insem acaba diye o kadar şeydesin ki, düşüncedesin ki şu anda. Bence yapabilirsin. Korkulacak hiçbir şey yok. Sen bunu yapabilirsin. İlk defa yapıyor olabilirsin belki hayatında. Ama artık burada yaşayacaksın. Burası senin evin. O yüzden bence bugün keşfedersen yarın daha çok eğleneceğiz seninle. Hemen fıkır fıkır tüm hareketleri yapabilirsin çünkü. Geriye mi inmek istiyorsun? Yok yok. Bence yukarı çıkmak istiyorsun. Ama nasıl yapıldığını bilmiyorsun. Bazen öyle oluyor insan. Ama sonrasında merak her şeyi üstesinden geliyor. Hadi bakalım. Bekliyorum ben seni. Bekliyorum. Fıstık. Orada uyumayı düşünmüyorsun herhalde. Hı? Arkadaşın aşağıda uyudu şurada. Şöyle iyi geceler tatlım. Sen miskin miskin yat orada. <laughs> Gerçekten horluyor herhalde o hareketleriyle. Ama bu Fıstık. Senden çok ümitliyim Fıstık. Hadi. Bize üst katı keşfettiğini göster. Haydi. Bence geliyorsun. Bence Fıstık bunu yapar. Derken gene geri geldim Fıstık. Çok tatlısın gerçekten. Tamam, sen bir buçuk katta takıl. <laughs> Hayır, gerçekten üst kat çok eğlenceli ama. Oradan kayacaksın, eğleneceksin. Bir keşfedelim ya. Hadi bari oradan kay. Tamam hadi gel. Ya oraya da gelmiyorsun. Oy. Tamam tamam artık. <laughs> Gerçekten çok sevimlisin ya. Heh. Oh tamam tamam tamam. Tamam.
Fıstık, uyku mu geldi acaba senin de? Ne yapıyorsun? Fıstık. Üst kata mı çıkmak istiyorsun? Aa! Daha neler? Evi mi kemireceksin? Evi kemirmek için daha çok erken. Daha sen bu evle böyle on dakika falan önce tanıştın. O yüzden dur daha. Önce keşfet. Bakalım bakalım bakalım. Gelecek misin aşağıya? Gelmek ister misin? Sen dokunmamı ister misin? Üst kata çıkalım hadi. Fıstığım. Sen daha çok küçüksün ama ya. Gerçekten o kadar küçüksün ki. Daha sen kocaman olacaksın. Bakalım. Aşağıya mı tercih ediyoruz? Aşağısı mı yukarısı mı fıstıkçım? Ne yapıyoruz? Üst kat. <laughs> Bu kadar kararsızlık fazla. Senin adını gerçekten değiştirebilirim şu anda. Kararsız koyacağım senin adını. Ne yapacağına karar veremiyorsun bir türlü. Bakacağım bir sana. Ne yapalım? Pişt. Hadi bak, maman aşağıda, suyun aşağıda. Ama eğlence var yukarıda. Kararını ver. Sence yukarısı mı yoksa aşağısı mı? Yukarıda eğlence var diyorum sana. Hmm, eğlenceyi seçeceğini biliyordum. Oralardan suyu mu seçiyoruz? Hangisi acaba? Gerçekten bu kararsızlıkla sabaha kadar bekleyebilirim seni. Çünkü çok sevimlisin. <laughs> Hadi gel aşağıda diğer arkadaşına bakacağım. Sen ne yapıyorsun? İyi uykular. Evet. Çocuklar için uyku saati. Sen uyu burada. Aa, sen de burada uyuyacaksın, öyle mi? Daha neler fıstık. Fıstık daha neler. Burada uyunur mu? Ve fıstık uyudu arkadaşlar.
Gerçekten ben üst kata çıkmasını beklerken şuradaki şu eğlenceyi yaparlar, çarkları yaparlar derken burada uyuyakaldı. İyi o zaman, size iyi geceler. Ama çok yoruldular. Yepyeni bir yerle tanıştılar. Mamalarını yediler. E sularını da içtiler. Tamam artık. Tatlı rüyalar size. Fıstık. Ve bakalım senin adın ne olacak? Çok merak ediyorum senin adın ne olacağını. Haydi iyi geceler o zaman. Sen buradasın. Sen de buradasın. Tatlı rüyalar. Yarın görüşmek üzere sizinle. Hoşça kalın. Fıstık. Arkadaşını uyandıramayınca kendin mi çıkma kararı aldın? Bence çok güzel bir karar aldın. Çünkü o uyanmıyor. Bu arada bence onun adı Miskin olabilir mi? Sizin başka bir seçeneğiniz var mı? Fikriniz var mı? Bilmiyorum ama tam bir miskin. Gerçekten ya uykucu olur ya miskin zaten. Ee Fıstık? Tam çok güzel çıkıyordun. Beni heyecanlandırmıştın. Bir şeyler yapmıştın orada. Neden geri iniyorsun? Heh, harika. İşte üst katı keşfedebilmen için inanılmaz bir fırsat var önünde. Bunu değerlendir artık. Ama geri geri mi çıkıyorsun? Ne? Sen ciddi misin? Ben seni normal çıkacaksın sanmıştım. Şu anda geri geri çıkman çok komik. Haydi Fıstık. Üst katta da çok güzel oyuncaklarım var. Ya bir eve geldiğinde her yerini incelemez misin Fıstık? Bu ev iki katlı, farkında mısın? Heh, üst katında da bir şeyler var işte. <laughs> Oturup dinlen birazcık istersen, sonra devam edelim. Hadi. Fıstığım. Fıstık ne oldu sana? E o kadar talaşın içinde saklambaç oynarsan olacağı buydu zaten. O kadar çok mahvettin ki her yerini şu anda. Kaşınıyorsun ve kendini temizliyorsun, anladım. Ama bak üst katta nelerin var. Oyuncak çarkın var. Çok eğlenceli burası. Bak bir üst kata da çıkabiliyorsun daha. Hadi Fıstık geri çıkalım. Harikasın. Keşfet. Üst katı keşfet. Fıstık üst katı keşfet. Hadi fıstığım. Fıstık çok tatlısın. O kadar kararsızlığın belli oluyor ki gerçekten suratından. Hani yukarı mı çıksam acaba, aşağı mı insem acaba diye o kadar şeydesin ki, düşüncedesin ki şu anda. Bence yapabilirsin. Korkulacak hiçbir şey yok. Sen bunu yapabilirsin. İlk defa yapıyor olabilirsin belki hayatında. Ama artık burada yaşayacaksın. Burası senin evin. O yüzden bence bugün keşfedersen yarın daha çok eğleneceğiz seninle. Hemen fıkır fıkır tüm hareketleri yapabilirsin çünkü. Geriye mi inmek istiyorsun?
Yok yok. Bence yukarı çıkmak istiyorsun. Ama nasıl yapıldığını bilmiyorsun. Bazen öyle oluyor insan. Ama sonrasında merak her şeyi üstesinden geliyor. Hadi bakalım. Bekliyorum ben seni. Bekliyorum. Fıstık. Orada uyumayı düşünmüyorsun herhalde. Hı? Arkadaşın aşağıda uyudu şurada. Şöyle iyi geceler tatlım. Sen miskin miskin yat orada. <laughs> Gerçekten horluyor herhalde o hareketleriyle. Ama bu Fıstık. Senden çok ümitliyim Fıstık. Hadi. Bize üst katı keşfettiğini göster. Haydi. Bence geliyorsun. Bence Fıstık bunu yapar. Derken gene geri geldim Fıstık. Çok tatlısın gerçekten. Tamam, sen bir buçuk katta takıl. <laughs> Hayır, gerçekten üst kat çok eğlenceli ama. Oradan kayacaksın, eğleneceksin. Bir keşfedelim ya. Hadi bari oradan kay. Tamam hadi gel. Ya oraya da gelmiyorsun. Oy. <laughs> Tamam tamam artık. <laughs> Gerçekten çok sevimlisin ya. Heh. Oo, tamam tamam tamam. Tamam. Fıstık, uyku mu geldi acaba senin de? Ne yapıyorsun? Fıstık. Üst kata mı çıkmak istiyorsun? Aa, daha neler? Evi mi kemireceksin? Evi kemirmek için daha çok erken. Daha sen bu evle böyle on dakika falan önce tanıştın. O yüzden dur daha önce keşfet. Gelecek misin aşağıya? Gelmek ister misin? Sana dokunmamı ister misin? Üst kata çıkalım hadi. Fıstığım. Sen daha çok küçüksün ama ya. Gerçekten o kadar küçüksün ki. Daha sen kocaman olacaksın. Bakalım. Aşağıya mı tercih ediyoruz? Aşağısı mı yukarısı mı fıstıkçım? Ne yapıyoruz? Üst kat. <laughs> Bu kadar kararsızlık fazla. Senin adını gerçekten değiştirebilirim şu anda. Kararsız koyacağım senin adını. Ne yapacağına karar veremiyorsun bir türlü. Bakacağım biz sana. Ne yapalım?
Şişt. Hadi bak, maman aşağıda, suyun aşağıda. Ama eğlence var yukarıda. Kararını ver. Sence yukarısı mı yoksa aşağısı mı? Yukarıda eğlence var diyorum sana. Hmm, eğlenceyi seçeceğini biliyordum. Oralardan suyu mu seçiyoruz? Hangisi acaba? Gerçekten bu kararsızlıkla sabaha kadar bekleyebilirim seni. Çünkü çok sevimlisin. Hadi gel aşağıda diğer arkadaşına bakacağım. Sen ne yapıyorsun? İyi uykular. Evet. Çocuklar için uyku saati. Sen uyu burada. Aa, sen de burada uyuyacaksın, öyle mi? Daha neler Fıstık? Fıstık daha neler? Burada uyunur mu? Ve Fıstık uyudu arkadaşlar. Gerçekten ben üst kata çıkmasını beklerken şuradaki şu eğlenceyi yaparlar, çarkları yaparlar derken burada uyuyakaldı. İyi o zaman, size iyi geceler. Ama çok yoruldular. Yepyeni bir yerle tanıştılar. Mamalarını yediler. E sularını da içtiler. Tamam artık. Tatlı rüyalar size. Fıstık. Ve bakalım senin adın ne olacak? Çok merak ediyorum senin adın ne olacağını. Haydi iyi geceler o zaman. Sen buradasın. Sen de buradasın. Tatlı rüyalar. Yarın görüşmek üzere sizinle. Hoşça kalın.